Yine hepinize hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün çok video çektim. Şimdi bugün de Roblox Creature Challenge'daki bedava eşyaları göstereceğim. İlk başta buraya geliyorsunuz. Win Prize. İlk başta pardon pardon. Roblox'un arama kısmına Roblox Creature Challenge yazıyorsunuz. Ve orada ilk çıkan oyuna tıklıyorsunuz. Ve geldiğinizde bakın Win Prize. Buraya gelip click to interact diyorsunuz. Ben bunların hepsini yaptım. Şimdi arkadaşlar ben bunları sallayarak yaptım. False diyeyim. Yanlış çıktı. Sallıyorum hepsini. Aa, bu true'ydu. Creating a garage'dı, pardon. Bu. Creating a garage. Bakın arkadaşlar geldi omzumuza. Bu bende var zaten, o yüzden beş gelmedi. Omzunuza böyle bir şeyler geliyor. Tekrardan şimdi ikinci yapalım. Combining değilmiş. Aynı soruyu gösteriyor ama bana. Bu sanırım buydu. Workspace'ti. Home değilmiş. Ben soruları arkadaşlar bilmiyorum. Sallaya sallaya yapıyorum. E tabi yanlış çıkar. Sallıyorum. Yine ama gözükmedi. Bu neden? Her neyse arkadaşlar. Gözükmedi ama ben size göstereceğim onları. Şimdi üçümüze gelelim. Default. Open, free, free, free. Oğlum ben nereden bileyim? beş bin tıklı. Aa, beş binmiş orada. Speed Speeder'dı ya, pardon. Ama Speeder değilmiş. Bu mu? Default speed'miş. Ve omzumuza bu geliyor arkadaşlar. Omzumuza böyle bir, yani adını bilmiyorum, bir yaratık geliyor işte. Yine click to interact. Adding new models. My models diye biliyorum. Evet, doğru biliyormuşum. True. Yanlış tabii ki de. Aa, harbiden yaptım. Bakın arkadaşlar, burada kafamıza gezegenlerin döndüğü halka geliyor. Samanyolu diyebiliriz. <clears throat> Tekrardan click to inspect. beşte kalmıştık.
Hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, on, arkamıza böyle bir tane backpack geliyor. Design the World. Arkadaşlar en güzeli bana göre bu. Design the World. Workspace. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi Roblox'a tekrardan gireyim. Hemen avatar customize. Bakın. Body. Clothing. He, arkadaşlar Creature Challenge kafamıza arıyorum. He, bir şu şapkayı veriyor. <clears throat> Gösterme şey oydu. Şu <clears throat> köpek başlığının yanındaki şapkayı veriyor. Metal şapkayı. Ve yanında Satürn'ün, aman ya, Samanyolu işte. Samanyolu var. Başka çoğu şey back'te. Back accessories. Şu şey var. Ee, o jetpack. Başka işte o demirden bir e, çanta var, arkana geliyor. Başka kanat. Yok, kanat başka bir şeyindi. Gear. Bu eline veriliyor işte. Şu iWater'da arkadaşlar alabilirsiniz. He bak işte geldim. E, şu omzu, omuzlarına gelen ipler ve o yeşil yaratık. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz.